Hepinize merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Y K S iki bin yirmi dört sonuçları açıklandı ve yarından itibaren, Perşembe gününden itibaren tercih dönemi var. iki Ağustos'a kadar sürecek olan. Arkadaşlar güvenilir bir uygulamamız var. Bu uygulama üzerinden tercih simülasyonu yapabiliyorsunuz. Yani istediğiniz üniversite bölümlere o uygulamadan giriş yapıp oradaki sıralamanızı görebiliyorsunuz. O tercih eden öğrencilerle birlikte. Güzel bir e, simülasyon arkadaşlar. Hem siz de kafanızdaki soru işaretleri az da olsa giderebilirsiniz. Tabii uygulamayı kullanan kişi sayısının artması gerekiyor bunun için de. Bu yüzden arkadaşlar böyle bir video hazırlayacağım. O zaman hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar uygulamanın adı Iluno. Bunu Apple Store'dan, Google Play'den indirebilirsiniz. Hemen içeriğine geçelim. Şimdi arkadaşlar giriş yapıyorsunuz ilk başta tabii ki de üye olup. Daha sonra arkadaşlar aşağıda hesap makinesi bölümü var. Oraya tıklıyorsunuz. Orada tercih simülasyonu bölümü var. Burada tercih simülasyonu bölümüne girdiğiniz zaman arkadaşlar ben e, girdiğim için bende direkt otomatikman giriyor. Y K S sonucunuzu kayıt kanıtlamanız gerekiyor. Yani T C kimlik numarası ve belge numarası istiyor sizden. Ondan sonra arkadaşlar buraya isteklerinize göre hatta sıralamanızı da görebiliyorsunuz bu şekilde. Ve isteklerinize göre üniversite tercihlerinizi de yapabilirsiniz. Ve buradan o üniversite tercih eden öğrencilerden de sıralamanızı görebiliyorsunuz. Güzel bir uygulama arkadaşlar. Siz de buradan Iluno uygulamasından arkadaşlar tercih simülasyonuna katılıp e, sıralamanızı görebilirsiniz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız da sevinirim. Ne kadar fazla kişi kullanırsa o kadar da tercih simülasyonu daha doğru sonuçlar verir. Görüşmek üzere.